Projemiz Thin Client ve masaüstü sanallaştırma yazılımı. Bu proje 2 senelik bir Ar-Ge'nin sonucunda ortaya çıktı. Sanallaştırma, kaynakların verimli kullanımı ve kullanıcıların ihtiyacı olan kadar kaynağı onlara sunmaya amaçlayan bir teknoloji çözümü demektir. Bizim mevcut masaüstü ya da notebooklarımızda, laptoplarımızda bir hard disk olur. İşletim sistemleri bunların üzerinde yüklenir ve bunlar kullanılır. Ama kullanıcılara genellikle ihtiyacının çok çok üzerinde donanım özelliklerine sahip bilgisayarlar vermekteyiz. Sanallaştırma sistemlerinde ise bizim şirketimiz tarafından geliştirilen mini PC monitörlerin arkasına bağlanır ve bütün yazılımlar, işletim sistemleri sunucu üzerinde kuruludur ve client'ların üzerinde bizim geliştirdiğimiz yazılımla sunucuya bağlanılır ve sunucu üzerinden kullanılmaya başlanılır. Bu ilk yatırım maliyetini %50 oranında düşürür, yenileme maliyetini 3'te 2 oranında düşürür ve yarıdan daha fazla enerji verimliliği sağlar. Ekonomist dergisinin 2023 yılında Türkiye'de 3 milyon adet bilgisayar satışı olduğu hakkında bir raporu var. Bu 3 milyon bilgisayarın 2 milyonu özel üniversiteler, özel şirketler, kamu kurumları gibi çoklu bilgisayar kullanılan yerlerde satışının yapıldığı biliniyor. Thin Client projesi tamamen bu pazara aday bir projedir ve buradaki bilgisayarların yerini alabilecek bir projedir. Bu 2 milyon bilgisayarın yarısı, yani 1 milyon adeti bile Thin Client sistemlerine dönüştürülürse ülkemizin yıllık 900 milyon dolar gibi bir ulusal kazanç sağlaması düşünülmektedir. Bu da projenin çok ciddi bir önemini ortaya koymaktadır. Şu an hedeflenenin %70'ine ulaşmış durumda. Sahada testlerini yapıyoruz. Birkaç kamu kurumunda, özel sektörde projemizin demo versiyonlarının çalışmalarını yapıyoruz, testlerini yapıyoruz ve bu geri dönüşlerini alıyoruz. Şu ana kadar elde ettiğimiz sonuçlar oldukça verimli. Projemizi TÜBİTAK 1501 desteğine sunduk ve oradan da kabul edildi. TÜBİTAK'la paralel çalışmalar yapıyoruz ve projeyi birlikte geliştiriyoruz. Yakın zamanda İstanbul'da gerçekleşen Saha Expo fuarında projemizin lansmanını yaptık. Sektörün önde gelen firmaları ve yetkilileri tarafından oldukça iyi bir dönüşler aldık. 2025'in ikinci yarısında projemizin ilk versiyonlarının sahaya çıkacağını düşünüyoruz ve 2025'in sonuna doğru satışlara başlamayı planlıyoruz. Ülkemizin bilişim alanında dışa bağımlılığını önemli ölçüde azaltacağını düşündüğümüz bir proje. Öncelikle kurumlarımız zaten her sene bilgisayar ihtiyaçları oluyor ve bu bilgisayarları yurt dışından tedarik ediyorlar. Projemiz tamamlandıktan sonra Devlet Malzeme Ofisi tarafından projemizin ürünlerini kolay bir şekilde alarak kullanabilecekler. Yine biz de teknik servis hizmetlerini veriyor olacağız.
Ayrıca projemizin en önemli kısmı da şu ki projemiz kurumlarımızın depolarındaki eski bilgisayarların da sisteme dahil edilmesini sağlayacak. Bildiğiniz üzere yaklaşık 5-6 senede bir yeni bir işletim sistemi yayıldığında, piyasaya çıktığında kurumlar bu bilgisayarlarını yeniliyorlar ve yeni bilgisayarlar alıyorlar. Bizim sistemimizde client artık tamamen bağımsız bir ürün haline dönüşüyor. 4-5 sene içerisinde yapılan yenilemelerde biz sadece lisans temin ederek kurumlarımıza, kurumlarımız eski bilgisayarlarının da kullanımına devam edebilecekler. Mevcut Thin Client'larını da kullanmaya devam edebilecekler. Bu sayede belki de önümüzdeki 4-5 sene içerisinde kurumlar sadece depolarındaki bilgisayarlarını kullanarak ciddi bir tasarruf elde edebilecekler. Kurumlarımız istedikleri zaman kolay bir şekilde bütün kullanıcıları Thin Client sistemine aktarım yapıp kullanımlarına devam edebiliyorlar. Veri güvenliği özellikle savunma sanayinde çok çok önemli ve Thin Client sistemleri ülkemizde genellikle sadece savunma sanayinde kullanılıyor. Savunma sanayinde kullanılmasının amacı ekonomik olarak daha düşük maliyetli çözümler üretmek değil, bu savunma sanayinde kullanılan yazılımların, donanımların ve bilgilerin kurum dışına çıkarılmamasını sağlamaktır. Yani Thin Client sistemlerinde verilerin hepsi sunucu üzerinde bulunur ve client tarafında herhangi bir veri bulunmaz. Dolayısıyla güvenlik had safhada olur ve kapalı bir sistem şeklinde çalışır.
Kullanıcı sadece bu ekranı görecek. Kendi kullanıcı adı ve şifresini girdikten sonra server'a bağlanacak.
Kullandığımız yani sistemin ne kadar ağ kullandığını ve işte günlere ve aylara göre ne kadar çoğalıp arttığını inceleyebiliyoruz. Yazıcıyı kullanabilirsiniz, USB kullanabilirsiniz ya da mikrokartı kullanamazsınız diye yeni kurallar atayabiliyoruz.